Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'den yepyeni paylaşımlar getirdim. Ablasının kızı Mavi ile güzel bir story çekip paylaşan Hande Erçel fanlarını sevindirdi. Bu tarz paylaşımları sık sık yapan Hande Erçel büyük beğeni topluyor. Anlaşılan bayramı ailesiyle birlikte kutluyor ve ablasının evindeler. Tabi videodaki Kerem Bürsin'in sesini de tüm fanlar duydu. Arkadan Kerem'in de sesi duyuluyor. Ve tabi herkes Hanker çiftinden güzel bir bayram selfisi bekliyor. Bakalım beklenen selfie gelecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.